Evet arkadaşlar, tekrardan birlikteyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir diğer dış kuvvet olan rüzgarlar ve meydana getirmiş olduğu yer şekilleri. Burada da yine rüzgar isimlerinden vesaire bahsetmeyeceğiz. Bunu genel bir kavram olarak bir kuvvet, bir rüzgar yeryüzünde nasıl bir şekillendirme yapıyor bunlardan söz edeceğiz. Öncelikle rüzgarlar nasıl bir yörede etkili olur dediğimizde ki şunları bileceğiz. Rüzgarların etkili olması için bir yerde aşındırma biriktirme yapması için yörenin düz olması lazım. Engebeli dağlık sahalarda rüzgar aşındırması yapmaz. 2. Bölgenin kurak olması lazım ki orada toz toprak, hani rüzgar esince tozu toprağa savurur ya, öyle yağışlı bataklık, çamurluk yerlerde rüzgar olmaz. Rüzgar estiği zaman gözüne toz kaçar. Hiç çamur parçası fırlayıp da gözüne kaçan var mı rüzgardan çamur geldi diyen? Dolayısıyla düz olacak, kurak olacak. Kurak yerde de çözülmenin fazla olmuş olması, toprağın ince taneli hale gelmiş olması gerekiyor ve aynı zamanda o yörenin bitkisiz olması gerekiyor. Gür bitki toprağı tutar, kökleri vasıtasıyla tuttuğu için toprağı vermez. O zaman ben düz, kurak ve bitkisiz yerler arıyorsam genel olarak Orta Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bu şartları taşıyor olabilir mi? Olabilir. Peki rüzgar şekillendirmesinde bir yer olan bir yer rüzgar şekillendirmesine çok fazla maruz kalmışsa biz orası için diyoruz ki artık çölleşmeye doğru gidiyor. Yağış azalmış, ortada bitki yok. O yörede kuraklık şiddeti fazla. Bir de rüzgarlar etrafa böyle çöl gibi tozları savurup duruyor. Buna da çölleşme belirtileri diyoruz. Genellikle bitki örtüsünden yoksun bu kurak yüzeylerde nereler rüzgar şekillenmesine bağlı çölleşme görülen yerler ki geçtiğimiz AGS geldiğinde, öğretmenlik için sınav geldiğinde oranın örnek sorusu da çölleşme belirtisi olan yerler diye sorulmuştu. Bir numara buraya koymuş, bir numaraya buraya koymuş. Hangilerinde çölleşme belirtileri vardır diye soru sorulmuştu. Siz de demek ki bu harita üzerinde bu yörelere dikkat ediniz. Nerelere bakacağız? Trakya yöresinde, özellikle Trakya dediğimiz yerde Edirne'ye, Tekirdağ çevresine bakacağız. Buralar düz, kurak ve bitkisiz yerler. Ege bölgesi içerisinde Manisa çevresinde bu şekillenme fazladır. Rüzgar etkisi olan yerlerden bir tanesi. Orta Anadolu'nun genelinde özellikle Konya'dan Kayseri'ye kadarki olan bölge içerisinde Peribacalar, Nevşehir, Kapadokya'yı da alacak şekilde. Bir de Güneydoğu Anadolu'nun güneyinde Şanlıurfa, Gaziantep, Diyarbakır bu çevreleri, Mardin çevrelerini düşüneceksin. Bu yörelerde rüzgar büyük oranda etkili ve çölleşmeye doğru giden bir belirti var diyeceğiz. En çok rüzgar şekillenmesinin etkili olduğu ve çölleşmenin en yaygın görüldüğü yerlerde örneğin size bazı özel yöreler verecek. Mesela Konya Karapınar gibi. Konya Karapınar yıllarca Tema Vakfı tarafından ağaçlandırma çalışması yapılan ve Karapınar çölü olmasın gibi faaliyetlerin, çalışmaların hep merkezinde olan bir yerdi. Ancak yine kurtaramadık. Çünkü yağış azlığı var. Bitkiyi diksen de zaten gelişemiyor. Burası resmen bir çöl görünümü almaya başladı. Biz de sonra şunu yaptık. Her zaman <laughs> olduğu gibi memleketçe bir şeyler yolunda gitmiyorsa üstünü örtmeye çalışırız değil mi? Konya Karapınar'ı ağaçlandırdık. Ağaç tutmadı. Çölleşmeyi engelleyemedik. Üstünü kapattık. Neyle? Güneş panelleriyle. Türkiye'nin en büyük güneş enerji santralini tamamen arazinin üstünü güneş pilleriyle kaplayıp Araziyi görünmez hale getirdik ve orada enerji üretimi yapıyoruz. Güzel bir şey aslında, bakmayın. Hani zaten burasının kurtarılma ihtimali artık kalmadı. Çünkü doğal olarak da burası yapılabilecek bir şey kalmıyor. Yani yağışını artıramadığın için haliyle ne kadar ağaçlandırırsan, ne kadar sulasan da oradaki iklim o bitkinin yetişmesine zaten müsaade etmemeye başlamıştı artık. Kayseri Develi çevresi, Konya Karapınar'ı kurtarıyoruz derken Kayseri Develi çevresi dediğimiz çevrede de yavaş yavaş çölleşme belirtileri görülmeye başlandı. Yağış azlığı oluşmaya başladı, kuraklık şiddetinde artış olmaya başladı, sulak alanlar kurumaya başladı, bitki örtüsü yok olmaya başladı. Ve burası dedi ki ben de varım, ben de çölleşiyorum. Ben dedim ki sen kimsin? Ben dedi Kayseri'nin develisiyim. Çölleşiyorum dedi. Aa dedim ben de deve nerede olur? Çölde. Çölleşen yer develi yer. Devenin olduğu yeri gör. Çölleşme belirtisi nerededir deyip de Kayseri develiği verirse. Iğdır'ın olduğu yer yine kurak, düz, bitkisiz bir yer olarak Iğdır Ovası'nı görüyoruz. Buralarda rüzgar şekillenmesi en fazladır diye yine eklemeler dediğim gibi Trakya'yı, Manisa çevresini ve Güneydoğu Anadolu'nun olduğu yerleri de dikkate alınız haritadaki yerlerden. Peki hocam buralarla ilgili neleri bilmek gerekiyor? Türkiye'de rüzgar aşınım ve birikim şekillerine Orta Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Ege ve Iğdır Ovası çevresinde rastlanılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili değildir? Yani bir dış kuvvet olarak rüzgar bu şekillendirmeyi yaparken kime dikkat edilmez? Bitki örtüsünün cılız veya tamamen yok olmuş olması etkili mi? Etkili. Niye Karadeniz'de rüzgar şekillenmesi yok? Gür bitki var, yağış var, kuraklık yok. Öyle olduğu zaman da rüzgar burayı şekillendiremiyor. Yer şekillerinin sade olması, düz bir yer arıyorduk. Doğulu sadelik vardı. Yağış miktarının az olması kuraklığın sebeplerinden bir tanesi. Bunlar etkili. Yükseltinin batıdan doğuya doğru artması. Şimdi düşünüyorum. Ege'de varsa, Orta Anadolu'da varsa, Doğu Anadolu'da varsa o zaman yükselti burada doğrudan etkili diyebilir misin? Diyemezsin. Hepsinde ortak olarak var. Demek ki yükselti bir yere özel olarak şunu katıyor diyemiyoruz. Bu şekillendirmede bunun etkisi doğrudan gözlemlenemez. Kurak alanların bulunması zaten kuraklık, düzlük, bitkisizlik bunların hepsi neye sebebiyet veriyordu? Rüzgar şekillendirmesine. Peki neye dikkat edelim hocam? En fazla ne sorulmuş? Rüzgarların haritada etkili olduğu sahalar bilinecek, numaralar verilerek sorulduğunda bunlara bakacağız. Rüzgarların bir dış kuvvet olarak deniz etkisinden uzak, karasal bölgelerde daha etkili olduğunu, bitki örtüsünün gür olan yerlerde olmadığını, kıyının nemli bölgelerinde genelde olmadığını, deniz etkisinden uzak kapalı iç kesimlerde fiziksel çözülmenin fazla olduğu, yani toprağın fiziksel yolla ufalandığı, küçüldüğü, toz hale geldiği yerlerde etkili olduğuna dikkat edeceğiz. Peki hocam bu şekillenme sonucunda ortaya çıkan yapılara ne isim veriliyor? Aşındırma şekillerine baktığımızda bir mantar kaya dediğimiz şekli görürsünüz. Şekli aynen bir mantara benzer. Zaten bu da arkadaşlar Nevşehir'de bulunmaktadır. Bir dakika hocam, peri bacalarına çok benziyor bu diyebilirsin. Evet zaten olay şu arkadaşım. Biraz önce sana peri bacalarını anlatırken şundan bahsetmedim mi?
Dedim ki peri bacalar oluşumunda akarsular ve rüzgarlar en son gelip törpülüyordu ya. Ama başta kim yapıyordu? Akarsular. Akarsunun payı daha fazla olduğu için biz ona peri bacası dedik. Rüzgarın payı daha fazla olunca da mantar kaya diyoruz. Yani aynı şekilde kimin payı daha fazlaysa onun altına yazılır. Demek ki mantar kayada rüzgarın etkisi daha fazla, peri bacasında ise kimin etkisi fazla? Orada da akarsuların etkisi fazla diyeceğiz. Mantar kaya diğer adıyla şeytan masası diyoruz, evlerden uzak. Zaten görüntüsü itibariyle böyle bir hani enteresan şekil olduğu için böyle korkutucu bir ifade olarak şeytan masası demişler. Bir diğer yapının adı Şahit Kaya'dır. Şahit Kaya dediğimde bakın buradaki görmüş olduğunuz bu da yine Nevşehir'de bulunan deve peri bacası diye geçer. Dikkat ederseniz zaten şekline gerçekten bir deveymiş, iki de hörgücü varmış gibi algılanır. Adı deve peri bacası. E hocam bu da aynı yerde. Evet, olay şu zaten. Bakın bu görmüş olduğunuz inanılmaz büyük. Etrafı da çevrilmiştir. Kaya düşme riski vardır bunun. O bizim bahsettiğimiz deve peri bacası yaklaşık 3-4 katlı bina yüksekliğinde bir kaya parçası olarak düşün. Ya niye hocam şahit kaya demişler buna? Ya rüzgar dediğimiz öyle büyük parçaları taşıyıp götürebilir mi? Götüremez. İnce taneli tozları götürür. Etraf buradan rüzgar aşınması geçmiş. Etrafta ne kadar yumuşak malzeme varsa hepsini almış götürmüş. O orada böyle bekliyor. Diyorum ki sen ne ayaksın? Ne duruyorsun burada diyorum. Vallahi diyor ben diyor yakmış şeyi de tütünü çekiyor. Vallahi diyor buradan diyor rüzgar geçti diyor. Buraları diyor hep diyor ince taneli kim varsa götürdü diyor. Sen ne duruyorsun diyor. Vallahi diyor benim bu cüsseyle beni götüremedi ki diyor. Vallahi diyorum bak söyle burada diyorum rüzgar aşındırmasına şahit misin? Vallahi ben şahidim, aldı götürdü kim varsa diyor. Rüzgar aşındırmasından geriye kalan rüzgarın götüremeyeceği kadar büyüklükteki parçalar o yörede duruyorsa bunlar aşınım olduğuna şahitlik ederler. İşte bu tip büyük kaya parçalarına o yüzden şahit kaya denir. Bir diğer şeklin adı tafonidir arkadaşlar. Tafoniyi görüntüsünün rahatsız edici olmasından dolayı ben de rahatsız oluyorum. Öyle bir hani şimdi ben tabii bunu dedikten sonrasında diyecek ki ben bu Google'ı açıp da o tafoniyi yazıp da onun fotoğrafına bakmazsam deyip şimdi durduracak, gidecek, tafoniye bakacak, yoruma gelecek. Bu videonun altına diyecek ki hey, bakmaz olaydım, bakmaz olaydım. Ne merakını yenebilir insanoğlu ne de gördükten sonrasında keşke bakmaz olaydım der. O yüzden Tafoni'nin rahatsız edici bu görüntüsünden dolayı da ben buraya koymuyorum. Ama sen nasıl olsa bakacaksın, kurtuluşun yok. <laughs> Ben o zehiri verdim sana. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Yorumlarda buluşalım dostlar. Neye benziyor? Bir gör de gör tafonisini. <laughs> Biriktirme şekillerine geldiğimizde bir lös dediğimiz çöl tozları vardır. Bunlar uzun mesafe taşınan çöl tozlarıdır. Genellikle İç Anadolu ve Güneydoğu'da bu çöl tozları adını verdiğimiz lösleri görürsünüz. Eğer ki lösle ilgili bir şey sorarsa sen şöyle sondaki S'yi bayağı bir uzatarak söyle böyle 5 saniye boyunca. Ne çıktı ortaya? Lös.
Esiyor esiyor. Rüzgara ait uzun mesafe esip de taşınan tozlara verdiğimiz isimdir. Bu lösleri şuradan bilirsiniz. Özellikle bakın Güneydoğu'da, İç Anadolu'da çöl şey der ya hava durumunu falan sunarken toz taşınımı olacak. Çöl tozları geliyor. Böyle kıpkırmızı oluyor gökyüzü. Sonrasında o kızıllıkla birlikte bazen yağış oluyor. Evlerin, arabaların üzerine çamur yağıyor. İşte o tip bu sapsarı gökyüzünü kaplayan, bazen nefes almanı zorlaştıran, havanın böyle bu puslu görünümünü sıkkın, puslu öyle bir görüntüyü yaratan lös dediğimiz çöl tozlarının olduğu yapı. Bir diğeri ise kumul. Kumula dikkat edin arkadaşlar. Zamanında soru da soruldu. Şöyle bir yıldız koyun. Özellikle ben size tam nokta atışı sorulabilecek kumulla ilgili soruyu söylüyorum. Şimdi birincisi kumullar bizde ikiye ayrılıyorlar. Birazdan harita üzerinde zaten bunu söyleyeceğim. Kara kumulu ve kıyı kumulları diye. Şimdi bir kıyılarda oluşabiliyor bunlar rüzgar etkisiyle, bir de kara üzerinde oluşabiliyor. Kıyılarda oluşan kumullarda biz bazı yörelerin ön plana çıktığını görüyoruz. Kimler dediğimizde bunlar? Bakınız özellikle neresi? Özellikle İstanbul'un kuzeyindeki şu arazi. Bunlar kumulların yaygın olduğu yerlerdir. Özellikle İstanbul Şile kıyıları falan diye düşünürseniz Karadeniz'e bakan taraflarını, bunu nereden biliriz biliyor musunuz? Tellioğulları ile Seferoğullarını bilirsiniz değil mi? Yeşil Vadi'ye ulaşmak üzere bunlar gidiyorlardı. En son Yeşil Vadi'yi görüyorlardı. Bir kavgaya tutuşup da sapsarı kum tepelerinden yuvarlanıyorlardı. İşte onlar İstanbul Şile kıyılarında çekilmiştir. Onlar kıyı kumullarıdır. Aynı çöl görünümü gibi. Zaten rüzgarların da etkisiyle dedik ya bir yer çöl görünümü almaya başlar diye. İstanbul Şile kıyıları, bu çevreyi düşünüyoruz. Boğazlar çevresi, özellikle Çanakkale Boğazı çevresinde. Bakın şurada Balıkesir'den İzmir'e kadarki olan bölgede, şurada Muğla çevresinde en yaygın olduğu yerler bunlar. Mesela zamanında şöyle bir soru sormuşlardı KPSS'de. Koymuş buraya, koymuş buraya, koymuş buraya numarasını. Koymuş buraya, şuraya 4'ünü koyalım. 4, şuraya da 5'i koyalım. Hangisinde demiş kıyı kumullara rastlanmaz. Zaten mantıken şöyle düşüneceksin. En az olduğu yerlere baktığımız zaman arkadaşlar, Doğu Karadeniz'de özellikle şöyle Rize Artvin kıyıları, Orta Karadeniz'de Zonguldak kıyıları, burada ise özellikle Taşeli çevresi, Taşeli platosu vardı ya, onun güneyi. Bu üç yörede yok. Zaten bu üç yörede yok diyebilirsen bunun haricindeki yerlere dikkat et, bunları hemen eleyebiliyorsun. Buradaki detayımız şu. Niye diğer yerlerde birikebiliyorlar? Biraz kıta sahanlığı genişlediğinde hemen orada birikim olabiliyor. Ancak bunların hepsinde kıta sahanlığı nasıldı? Dardı. Delta yoktu ya. Dar olduğu için kıta sahanlığı dar, orada birikim olmuyor. Zaten bu şekilde sormuşlardı. Peki hocam bunu sordular da hani siz bana diyecektiniz ya bir tane sorulmadık bir şey var. Kesin bak onu sorarsa ben bekliyorum dediğin kara kumulları.
4 yerde Türkiye'de kara kumulu var. Çok güzel 10 numara 4 il olduğu için de koy 5. ili, hangisinde kara kumulu yoktur de. 10 numara sorulur değil mi? O zaman hiç unutma. Manisa 1. Zaten rüzgar şekillenmesinde elde var 1. Konya, Karapınar'dan dolayı zaten biliyorum 2. Etti. 3. Kayseri'nin develisi var mıydı? Deve olan yer çölleşme. Heh, buradan aldım. Bir de Iğdır Ovası nasıl bir yer? Düz, kurak, bitkisiz. Heh, o zaman Manisa, Konya, Kayseri, Iğdır. Bu üçün 4 saydığımız yörede kara kumulları dediğimiz kumullara rastlanıyor. Sen de bunları gördüğün zaman 5. bir il olarak da oraya başka bir şey atar. Yozgat koyar mesela. Genelde Yozgat koyarlar. Oradan da yakalarsınız zaten. Genelde soru kökü olumsuzsa cevap Yozgat oluyor. Mesela ne yoktur? Ne var ki? Hiçbir şey yok. <laughs> O yüzden de ne yoktur sorularının hepsinin cevabı Yozgat. O var mı? Yok. Öbürü o da yok. Bir şey var mı? Yok. Birkaç tane sorulabilecek Yozgat'ın sorusu var. Zaten onlar da soruldu <laughs> şimdiye kadar. Rüzgar aşındırması ile alakalı bakalım şimdi sorumuz ne diyor bize? Rüzgar aşınmasının etkili olduğu alanlarda oluşan birikim şekillerinden biri de kumullardır. Önemlidir demiştik kumullara. Kara kumulu adı verilen birikim şekillerine illerinden hangilerinde yaygın olarak rastlanılmaktadır demiş bize. Biz de diyoruz ki 1. Edirne demiştik. Evet, Tekirdağ, Kırklareli, Trakya çevresinde rüzgar şekillemesi var ama 4 ilde kara kumullar bulunur demiştik. Bu 4 il içerisinde Edirne var mıydı? Yoktu. Gitti. Yozgat'ı verirler demiştim zaten. Yoktur diye sorarlar. Zaten yoktur. O yüzden üstüne hemen cız diyoruz kendisinin. Manisa var mıydı bunlar içerisinde? Manisa, Konya, Kayseri, Iğdır. Rüzgar şekillemesi etkili olan 4 yerdi. O zaman Manisa var, Kayseri var. Buralarda rüzgar şekillemesi etkilidir diyeceğiz. Hemen niye dikkat edeyim hocam burayla ilgili ne sormuşlar? Bu konuyla ilgili daha öncesinde kıyı kumullarının harita üzerinde az olduğu yerler sorulmuştur. Kıyı kumullarının dağılışıyla ilgili bulunduğu yerlere dikkat edin. Özellikle o Doğu Karadeniz, Zonguldak çevresi ve Antalya çevresi dediğimiz yerlerde bulunmadığına dikkat et. Delta ovalarının olduğu yerlerde var. Boğazlarda var, İstanbul'un kuzeyinde var. Buralar yaygın olduğu yerler. Bunun yanı sıra kara kumulları sorulduğunda ise dediğimiz gibi Manisa, Konya, Kayseri, Iğdır. Bunu önemsiyorum. Buna dikkat ediniz dostlar. Evet, aslında rüzgarlar aslında şekillendirme açısından bakıldığında böyle bir kısa konuydu. Bu kısa konuyu da görmüş olduk. Şimdi gelelim bir diğer konumuz olan buzullar. Önemli bir konu. Pek seviyor ÖSYM. Bayılıyor buzullar sormaya. Yüz milyonlarca kez soruldu. Hala da sorulmaya devam ediyor. Ne hocam buradaki hikaye? Demek ki ÖSYM aldıkları hocalardan bir tanesi buzulları pek seviyor herhalde. Her sene bir buzul, her sene bir buzul, bir buzul yazıp yazıp duruyor. Peki biz burada neleri biliyoruz? Zaten sen birçok bilgiye şu anlamda zaten artık hakim olmaya başladın bence. Hatırlar mısın? 4. jeolojik zamandan bahsetmiştik. Anadolu'nun 4 kez buzullaştığından bahsetmiştik değil mi? Dağların yüksek kesimlerinde. Bak birkaç detayı söyleye söyleye gideyim size. 1.
Ne zaman biz buzullaşma yaşadık? 4. zamanda. Kaç kez buzullaştık? 4 çarpı 4. Hatırladın mı? Quattro. 4. zamanda 4 kez buzullaştık. Peki biz buzullaşmadan deniz seviyesinde etkilendik mi? Hayır. Ne demiştik? Buzullar 45 kuzey enlemine kadar geldi. Orada deniz seviyesine bitti. Biz hiçbir zaman deniz seviyesine buzullaşmadan etkilenmedik. Sadece dağların yüksek kesimlerinde ne kalmıştı dağların? Namaz takkesi. Bunlar buzullaşma izleriydi. 4. zamanda günümüzden 13 bin yıl önce bitti buzullaşma. 13 bin yıldır biz buzulların eridiği bir orta dönemdeyiz demiştik. Peki neden hocam ben deniz seviyesine hiçbir zaman etkilenmedim? Yahu buzullar 45 enlemine kadar geldiler ve deniz seviyesine bittiler diyorsam benim en kuzeyim 42 ise bana 3 enlem kala buzullaşma bittiyse bu durum enlem etkisiyle yani mutlak konumla, matematik konumla açıklanabilir mi? Evet, açıklanabilir diyeceğiz. Peki dağların yüksek kısımları buzullaştı. Niye? Yükseltiden dolayı soğuk oldukları için buzullaştı. Şurada gördüğüm bakın 2000 metrenin üzerindeki sahalarda artık oralar soğuktan dolayı buz tutmaya başladı diyeceğiz. Ve biz 2000 metrenin üzerindeki yerlerde bu buzullaşmayı arayacağız. Kıyıda asla ve asla yani 0 metrede deniz kıyısında buzullaşmadığımız için kıyılarda buzul şekillerini hiçbir zaman görmeyeceksin, aramayacaksın. Buzula ait bir şekil var mı derse yok diyeceksin. O zaman şöyle mantıken düşündüğümüzde Türkiye'deki buzullaşan sahalar 2000 metrenin üzerindedir dersem doğru mu? Doğru. Genellikle yüksek dağlık alanlardır dersem doğru mu? Doğru. Doğuya doğru gidildikçe yükselti arttığı için buzullaşma da artıyor diyebilir miyim? Evet. Batıda yükselti daha az olduğu için buzullaşma daha azdır diyebilir miyim? Evet. Kıyılar buzullaşmıştır dersem? Hayır. Asla kıyıda buzul arama demiştik sana. Peki buzullaşan dağlar kimlerdir hocam bu buzullaşan dağlar deyince? Benim burada bir ipucum var. Sen bunu sınavda uyguluyordun. Şimdi oldlar tabii diyecekler ki aa biliyoruz hocam biliyoruz. Biz çok uyguladık onu diyecekler. Yeni gelenler şuna dikkat edecekler. Bir dağda buzul olup olmadığını anlamak için yapılması gereken yöntem. Sana dedi ki sınavda girdin. Aşağıdaki dağlardan hangisinde buzullara rastlanılmaktadır dedi ya da değildir dedi. Yapacağın işlem şu. Dağın adını sınav esnasında sesli sesli bağıracaksın. Örneğin Kaçkarlar diyor değil mi? Seçenekte gördün. Hayır. Diyeceksin ki Kaçkarlar. Sonra baktın bol karlar. Gözetmen seni alacak, kapının önüne koyacak. Böylelikle sınav hikayesi bitecek. <laughs> Sen de kurtulacaksın. Canın sıkıldıysa bu yöntemi uygula. <laughs> Kısa yolda kapının önüne koyarlar. Hayır, bunu yapmayacağız. İçimizden heybet vereceğiz. Buzullaşmış dağlar arkadaşlar yüksek dağlardır. Öyle uyduruk kaydırık öyle öyle isimleri yoktur. Bunların isimleri baba bayır isimlerdir. Örneğin Doğu Karadeniz'de Kaçkarlar, Akdeniz'de bol karlar, Aladağlar, Bey Dağları, Uludağ. Doğu Anadolu'ya gidiyorsun. Cilo Buzul, Sat Dağları, Allahu Ekber Dağları.
Heybete bak heybete. Ege'deki ne geliyorsun? Gaz. Ne? Gaz. Gaz. Çıkıyor mu gazdan heybet? Çıkmaz. Nanik. Canik. Nanik. Çıkmıyor. Marmara'da Yıldız Dağları'nı verecek. Yıldız. Yıldız. Öbür tarafta beyler, buzul dağları, Allahu Ekberler, Kaçkarlar, Ulu Dağlar. Bunlar var. Öbür tarafa bakıyorsun. Adam diyor ki yont. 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 Ankara'da Elma Dağı. Naif bak elma. Elmadan buzul olur mu? Olmaz. O zaman baktın. Kaçkarlar, bol kar. Bir de ipucu vereyim. Adında kar olan tüm dağlarda buzul vardır. Kaçkar, bol kar, buzul gibi ifadelerle. Ala dağlar, bey dağları, Ulu Dağ. Bak İç Anadolu'da Erciyes, Hasan. Değil mi? Kekeme Hasan'ın Hasan'ı. Doğu Anadolu'nun geneli. Ağrı Dağı, Cilo Dağı, Buzul Dağı, Sat Dağları, Mercan Dağları. Bak böyle mercan deyince hani böyle şey bir görüntü düşün. Beyaz bir görüntü, buz kaplamış üstünü diye dağlar da bunlar. Hadi gelin haritadan bakalım. Neymiş bunlar? Uludağ. Ulu mu? Ulu. Peki Yıldız? Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın, Menteşe. Olmuyor değil mi bunlardan? Vermeye çalışıyor şu an <laughs> içinden veremiyor heybeti. <laughs> Bir arkadaş vardı birebir derslere girdiğimde. Diyorduk hocam ben hepsinde heybet verebiliyorum diye. <laughs> Nasıl diyordum? Kaz diye böyle. <laughs> Neler yaşadım ben, neler gördüm şu fani dünyada. Bu gözler neler gördü. Bey dağları, Sultan dağları bak Bey, Sultan. Şurada tabi Dede, Dede Göl. Aladağlar, Bolkarlar, Erciyes, Cilo Buzul, Sat Dağları, Ağrı. Bakın yalnız çam bu zamanda da vardı yani sınav sorusuydu. Yüksek bir saha. Kaçkarlar, Giresun Dağları, Bingöl ve Mercan Dağları. Hatırla Mercan'ı. Ovasını sorarsa Tercan, dağını sorarsa Mercan. Orasıydı. <laughs> Koyma bir şey buraya. Can Erzincan. Erzincan'ın olduğu yerde. <coughs> Mercan Dağları'nın olduğu yerde diyoruz. Evet. Peki bakalım nerelerde buzulu asla aramayın. 1. Trakya'nın hiçbir yerinde yok. Yıldız Dağları, Trakya, Edirne, Kırklareli, Ergene, Mergene. Hiçbirinde yok. Batı Karadeniz'in hiçbir yerinde yok. Kıyı ve İç Ege'nin hiçbir yerinde. Ege hiçbir zaman buzullaşmadı. Ege'nin hiçbir yerinde, hiçbir dağında buzul aramıyorsun. Tuz Gölü'nün kuzeyinde Ankara'ya doğru olan kısımlarda aramıyorsun. Güneydoğu Anadolu'nun tamamında asla buzul aramıyorsun. Kıyıların 0 metrenin hiçbirinde buzul aramıyorsun. Götürüp de numarayı kıyı çizgisine koyabilir. Götürüp de alçak bir yere koyabilir. Oralarda aramıyorsun. Mesela Marmara'da tek buzullaşan Uludağ. Ege'nin hiçbir yerinde yok.
Akdeniz büyük oranda buzul, Doğu Karadeniz buzul, Doğu Anadolu buzul. Güneydoğu yok. Hocam Güneydoğu'da Karacadağ vardı. Hani şu kalkan vardı ya. Böyle basık, cıvık çıktıydı, eğildiydi. Zaten boyu çıkamamış ki. Etrafa yayılmış. O yüzden de yükseltisi az. Orada da buzullar yok. Dördüncü jeolojik zamanda yaşanan son buzul çağının adı arkadaşlar Würm buzuludur. Würm. Würm buzulu adı verilen buzul bizim de işte etkilendiğimiz dördüncü zamanda dört harfli zaten kendisi. Würm buzulu dördüncü zamanda dört kez buzullaşmanın dördüncüsü olarak karşımıza çıkar. Peki buna bağlı neler oluştu hocam bizde dersek biz bu etkilenmeye bağlı bir sirk adını verdiğimiz çukurlukları görüyoruz. Bir buzul aşındırması sonucunda oluşan çukurlara sirk ya da buzul çanağı denilmektedir. Yani sana aşağıdaki dağlardan hangisi buzullaşmışlar da diyebilir. Aşağıdakilerden hangisinde sirk çanaklarına, buzul çanaklarına rastlanır diye de sorabilir. Bunlar şu görmüş olduklarınız. Peki hocam nasıl oluşuyor bu? Buzullar bu görmüş olduğum çanağı nasıl açıyorlar diye. Ya hikaye şu. Buzul kütlesini şöyle düşün. Bulunduğun mahalleyi bir düşün. Oturduğun mahalleyi. O büyüklükte 50 metre kalınlığında yani yaklaşık bir 20 katlı bina düşün. Ve bulunduğun mahalle büyüklüğünde bir buz kütlesi. Dağdan kopmuş aşağı doğru iniyor. Peki o ağırlığıyla birlikte dağdan inerken o ağırlık ne yapıyor? Her yeri oyup geçiyor. İşte o ağırlıkla birlikte açılan oyuk çukurlara biz sirk çanağı, buzul çanağı diyoruz. Zaman içerisinde buraları suların doldurmasıyla buzul gölleri dediğimiz göller oluşur. Peki hocam buradan aldı, ezdi ya burayı. Ezip de götürdüğü taş kaya nereye gitti? Onlar da aşağıdaki düzlüklerde biriktirir. Aynı şurada görmüş olduğunuz gibi böyle çakıllı bir yapı ortaya çıkarır. Buna da birikim şekli olan moren adı verilir. Sirkler ve morenler buzullaşan dağlarda birlikte görülür. Bizdeki buzul dağlarının tamamında sirk ve morenler dediğimiz şekiller bulunur. O zaman sana diyecek ki aşağıdakilerden hangisinde 4. jeolojik zamanda buzullaşmaya uğramıştır? Soru tipi 1. İkincisi diyebilir ki aşağıdaki dağlardan hangisinde sirk ve morenler yaygın olarak bulunur ya da bulunmaz. Bunları bildiğinde zaten geriye hiçbir şey kalmaz dostlar. Gayet bunlar çözebileceğimiz konular ve dediğim gibi sıklıkla da soruluyor. O zaman gelin bakalım. Türkiye'de son buzul çağı 13.000 yıl öncesinden sona ermiştir. Buzul çağı boyunca yükseltisi 2000 metre üzerinde olan dağlık sahalarda sirk ve moren gibi buzul şekilleri bulunmaktadır. Aşağıdaki dağlardan hangisinde bahsedilen şekillere yaygın olarak rastlanıldığı söylenemez? Doğu Karadeniz'de Kaçkarlar buzullaşmış mıydı? Evet. Şey diyebilir. Hocam Rize'de heybet yok demeyeceksin. Doğu Karadeniz'in Kaçkarlar, Rize Dağları, Giresun Dağları, Yalnızçam Dağları o bölge tamamen buzullaştı. Benim aradığım başka. Buzul Dağları, Hakkari Cilo Buzul Sat Dağları olabilir mi?
Olabilir. Uludağ, Ulu. Evet, olabilir. Aydın. Aydın Dağları hangi bölgede? Ege. Ege hiçbir zaman buzullaşabildi mi? Hayır. Ömrü hayatında buzul görmedi. O zaman Ege'de olan bir şeye asla buzul yazmayın. Kazma yani Kaz, Madra, Yunt, Bozdağlar, Aydın ve Menteşe Dağları'nın hiçbir yerinde buzul aramıyoruz dostlar. Peki dikkat. Çok fazla sorulmuş. Zaten uzun uzadıya söyleyeceğiz. Harita üzerinde yerler verilerek buzulların etkili olduğu ya da olmadığı alanlar. Dağlar verilerek buzul olup olmadığı, buzul şekillerine rastlanıp rastlanılmadığı, kıyıda buzul şekillerinin olup olmadığı, buzulların etkili olduğu jeolojik zaman, bunun kuaterner olması, bunların alayı soruldu. O zaman tekrar ediyoruz. Bak hızlıca tekrar edelim. Buzullaşma hangi zamanda yaşandı? 4. Kaç kez yaşandı? 4 kez. 45 enlemine kadar buzul geldi. Kuzeyden 90'dan başladı 45'e kadar indi. Peki bizim en kuzeyimiz kaçtı? 42. Bize buzullaşma uğrayabildi mi? Deniz seviyesinde asla görülmedi. Dağların 2000 metrenin üzerinde görüldü. Bunlar büyük oranda neredeydi? Ege ve Güneydoğu hariç geri kalan bölgelerdeydi. Akdeniz, Doğu Karadeniz ve Doğu Anadolu en fazla etkilendi ve bunlar içerisinde Uludağ, Aladağlar, Bolkarlar, Bey ve Sultan Dağları, Cilobuzul, Sat Dağları, Kaçkarlar, Allahu Ekber Dağları, Mercan Dağları gibi dağlara dikkat edin. Rize Dağları da bundan etkilenen yerlerden bir tanesi. Çok sayıda da Rize Dağları'nda Buzul Gölü bulunur. Buzul Gölü bulunur. Bunu da not olarak söyleyeyim. İleride de zaten buzul göllerinde bir daha ifade edeceğim. Buna dikkat ediyoruz dostlar. Evet, bir dersin daha sonuna geldik. Özellikle ÖSYM'nin yine çok sevmiş olduğu konu başlıklarından bir tanesi karstik hikayesine geldik. Hani şu her haltı Akdeniz'de karstik diye bağladığımız hikaye vardı ya. Birazdan onu göreceğiz. Kısa bir mola. Moladan sonra buradayız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.